Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin 33. padişahı 5. Murat'ın hayatını anlatacağız. 5. Murat, 33. Osmanlı Padişahı ve 112. İslam Halifesidir. Babası Abdülmecid, annesi ise Şevkefza Kadın Efendi'dir. 21 Eylül 1840 yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendinden önceki Osmanlı Padişahı Abdülaziz'in yeğeni ve sonraki padişah 2. Abdülhamid'in ağabeyidir. Abdülaziz'in bir saray darbesi sonucu tahttan indirilmesi üzerine tahta geçmiş ve saltanatı sadece 93 gün sürmüştür. Akli dengesinin bozulduğu gerekçe gösterilerek 31 Ağustos 1876'da makamından indirilmiştir. Osmanlı tarihi boyunca en az süre yönetimde kalmış olan padişahtır. Tahttan indirildikten sonra pek çok kez yeniden tahta çıkarılmaya çalışılmışsa da bu girişimlerin hiçbiri başarılı olmamıştır. Şehzadeliği döneminde çok iyi eğitim almış, Doğu kültürü, fen bilimleri ve Fransızcaya hakim bir şehzade olarak yetişmiştir. Ayrıca piyano dersleri alıp birçok şarkı bestelemiştir. Avrupa seyahatleri sırasında burayı yakından görmüş, hayranlık duymuş ve amcasının tanıdığı serbestlik sayesinde Kurbağalıdere Köşkü'nde ailesiyle birlikte rahat bir hayat sürmüştür. Evinde Jön Türkleri, hürriyetperverleri, yabancı ve İstanbullu aydınları sürekli ağırlamış, yeni Osmanlılar ile temas kurmuştur. Sık görüştüğü Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Bey'le meşrutiyet, demokrasi ve hürriyet alanında fikir alışverişinde bulunmuştur. Bu sebeple evinin bulunduğu bu bölgeye Fikirtepe adı verilmiştir. 5. Murat'ın tahta geçişi bir dizi olaylara tanık olmuştur. Sultan Abdülaziz'i tahttan indiren grup durumu veliaht olan 5. Murat'a bildirmiş ve 31 Mayıs tarih olarak kararlaştırılmıştır. Fakat darbe bir gün önce gerçekleştirilmiş ve tarihin kararlaştırılan günden bir gün önceye alındığı kendisine bildirilmediği için dairesine gelen askerler tarafından tutuklanacağını düşünen 5. Murat depresyona girmiştir. Kısa süre içerisinde yaşadığı olayların etkisiyle artan korkusu sebebiyle biat töreni kısa kesilmiş, saraydaki tören sırasında geleneksel taht Topkapı Sarayı'na getirilmemiş ve atalarının tahtına oturamamıştır. Padişahların törenle cuma namazına gittikleri cuma selamlığı sırasında kendini sarayın havuzuna atmaya çalışması yüzünden bu törene bir daha cesaret edilmemiş, meşrutiyetin tasdiki anlamına gelen kılıç alayı da yapılamamıştır.
Birkaç gün sonra Sultan Abdülaziz'in ölüm haberinin gelmesi ve Hüseyin Avni Paşa'nın Çerkes Hasan adlı genç bir subay tarafından öldürülmesi olayları üzerine kendisini tamamen kaybederek yatağında gözleri havaya dikilmiş halde hareketsiz olarak bulunmuştur. Ardından uygulanan hatalı tedavilerle durumu daha da fenalaşmış, bunun üzerine kendisinden ümit kesilerek 93 gün kaldığı Osmanlı tahtından 31 Ağustos 1876 tarihinde indirilmiştir. Sonrasında 2. Abdülhamit tarafından ailesiyle birlikte zorunlu ikamete mecbur edilmiştir. Taraftarları onun sağlığının iyi olduğunu, haksız yere tahttan indirildiğini düşünmekte ve bunun propagandasını yapmaktadır. 5. Murat defalarca saraydan kaçırılmaya ve tekrar tahta geçirilmeye çalışılmıştır. Zamanla akıl sağlığına kavuşan padişah, günlerini piyano çalarak, torunlarına ithaf ettiği besteler yaparak ve onların müzik yönünde eğitimleri ile ilgilenerek geçirmiş, 28 yıl süren bu mahrumiyet yıllarında ailesi genişlemiştir. Annesinin vefatından sonra günlerce kimseyle görüşmemiş, yemek yemeyi bile reddetmiş, eski halinden eser kalmamıştır. Ayrıca kızı Hatice Sultan'ın 2. Abdülhamit'in damatlarından Kemalettin Paşa ile giriştiği gönül ilişkisinin açığa çıkması üzerine şeker hastalığına yakalanmış ve bu hastalığına eşlik eden kanlı basur sebebiyle 29 Ağustos 1904'te vefat etmiştir. 5. Murat genel olarak iyi eğitimli, okumaya ve edebiyata düşkün, piyano çalan ve Batı müziğinde besteler yapan bir sultan olmuştur. Eserlerinde Türk müziği fonlarını kullanmamış, Batı formunda eserler vermiştir. 5 evlilik yapan sultanın 3 erkek, 4 de kız çocuğu olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.